Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Eymen'le birlikte PKX oynuyoruz. Bir dakika, nereye gidiyorum? PKX'de oynuyoruz. Normalde oynamıyoruz biliyorsunuz. <laughs> Diyormuşum. Bugün Eymen köle değil. Bir önceki videoda Eymen köleydi biliyorsunuz ki. Bu videoda ben köle oluyorum. Hayır ya. Köle olmak istemiyorum. Gerçekten. Öf. Ya köle olmak hiç güzel yani değil.
Dediğin her şeyi yapacaksın.
Öf. Ay, Eymen'in istediği her şeyi yapmak zorundayım. Ben bu kombini yapmıştım arkadaşlar ve çok tatlı bir kombin.
Ama başka
Şimdi tamam, sen Eymen kral kombini yap, ben de şey kombini yapayım, adı neydi? Adını unuttum. Anladın sen işte.
köle.
Ha, köle.
Adını bile bilmiyorum.
Susar mısın?
Arkadaşlar ne yaptı duydunuz değil mi?
Şimdilik. Şimdilik. Hemen yapacağım, ne yapsam düşünüyorum. Açık tenli olsun istiyorum. Tamam. Yanlışlıkla saç boyasına girdim. Hatta ben direkt şu kombini yapacağım. Aa, bu da olabilir aslında ama bu fazla şıkır şıkır. O yüzden bunu yapacağım saç.
Benim kıyafetime bir şey diyemezsin ama değil mi?
Evet, diyemem. Saçı of, bunu yapsam çok iyi olmaz. Demişim, hayır. Saç olarak eski bir saç istiyorum. Çünkü köleyim. Saçım böyle bir şey olacak. O yüzden saçımı bu yapacağım. Tamam, ben köle olarak hazırım.
Doğru.
Ay bu ne? Utanıyorum. Bu kombinle dolaşmaktan gerçekten utanıyorum arkadaşlar.
İnşallah kötüdür.
Evet, çok kötü bu arada. Ya kıyafet güzel de yüz kötü. Ve saç çok kötü yani. Yüz ve saç bayağı kötü. Eymen hadi seni bekleyeceğim. Dakikamız doluyor.
Tamam.
Ben artık uzun uzun videolar çekmek istemiyorum bu arada. Böyle kral mı olur Eymen? Kafana kral tacı tak.
Tamam.
Ben çok kötü olmuşum değil mi?
Hem de çok.
<laughs> Hem de çok diyor. Hadi ya.
Kral tacı kaç lira?
Ya al işte ben sana parasını veririm diyecektim de. <laughs> Nasıl vereyim? Ha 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 ha. Pkx'deyiz. Hadi Eymen. Duru bir diye biri geldi ve benim yanımda boş boş durdu ve bana baktı. Gerçekten çok utandım arkadaşlar. Eymen hadi.
Kral tacı kafam çok büyük geldi.
Tamam olsun. Kral tacı olsun yeter ki. Hızlı olacak mısın? Heh, tamam. Tamamdır. <laughs> Kralım ne yapayım, ne istersiniz?
Aracını çıkart.
Ya of, ne yapacağız?
Aracını çıkart.
Çıkardım.
İki kişilik diyorum.
İki kişilik bakayım burada bir şey. Ay bir dakika. Belki burada vardır iki kişilik. Burada yok. Şuraya bakayım. Benim iki kişilik yok.
Of, o zaman onlara binelim.
Ne?
Onlara binelim. Hayır.
Tamam.
Hayır.
Ay yanlışlıkla çantaya koydum. Ben buna bineceğim.
Hayır buna.
Ben buna binmek istiyorum.
Ha?
Öf tamam ya. Zorla. Neredesin?
Hadi.
Neredesin?
Daha nerede olduğumu bilmiyorum.
He.
Gördün mü?
Nereye gideceğiz söyle.
Pizzacı.
Öyle söylesene ben gelirdim oraya.
Teslimat yapacağım.
Ben mi?
Evet.
Ben teslimat yapacağım.
Evet.
Ben.
Evet.
Bana teslimat yaptıracaksın.
Evet.
Uf.
İyilik para kazanıyor.
Ya Allah aşkına dur yapıyorum. Şu an bu saçla gezmekten çok utanıyorum. Ay notalar da varmış. Ne altın pırlanta. Nanis fıçaba.
Neden almayacaktım burada? Hadi. Hemen yap.
Verdim ya. Dur yapıyorum ya. Bir kişiye verdim şimdi ikinciyi vereceğim.
Hızlı ol biraz.
Hızlı olmaya çalışıyoruz herhalde. Bu kadar hızlı olabiliyorum. Daha ne kadar hızlı olayım? Götüme motor mu takayım? Neredesin sen şu anda?
Bilmezsin.
Ne?
Bilmezsin.
Eymen PKX'de oynuyoruz biliyorsun değil mi?
Yok.
Bilmezsin diyorsun. Kazandım.
Bitti.
Bitti. Neredesin, yanına geleyim.
Reklamdayım.
Hı?
Reklamdayım.
Nerede reklamdasın?
Reklam bilmiyorum.
He, buldum seni. He, motor mu alıyorsun?
Hı.
Çıktın.
O zaman oyuna baştan giriyorum.
Öf hadi ya. Senin bile bekleyeceğiz kral.
Konuşma be. Ben başka oyuna giriyorum.
Eymen iyi misin?
Reklamdan başka oyuna girdim.
Ne altın pırlanta.
Her baştan giriyorum maalesef.
Acaba.
Ama gelince reklamdan
Hızlı ol, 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 hızlı ol.
konuşma.
Kes be.
Sana öyle mi dedin sen?
Evet.
Ha.
Kes.
Güzel.
Reklam girdi.
Yo. İnşallah çıkarsın. Tekrar girersin.
Evet bekliyorum.
Ha. Girdim.
Hadi be bassana.
Ne girdim?
Ne altın pırlanta. Evet neredesin?
Işınlandı.
Sen gel benim ayağıma.
Hayır, sen geleceksin ha. Sen geleceksin.
Öf geliyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben ne alacağım biliyor musunuz? Telefonlara takılan böyle kedili Sonny Angel'lar var ya. Onlardan alacağım, böyle köpek balıklı olanlardan. Ben en çok köpek balığı istiyorum da neyse. Böyle mavi olan ama grili kafasında böyle beyaz bir şey var Sonny Angel'ın. Kedinin köpek balıklı böyle. Onun çıkmasını istemiyorum. Diğerleri çıkabilir ama. Yani hepsi çıkabilir, onu istiyorum. Onu sizinle beraber açacağım bu arada. Ve beraber telefonuma takacağız. Tabii ki de yüzümü göstermeyeceğim. Nasıl yapacaksın diyeceksiniz. Telefonu sabitleyeceğim ve elim gözükecek yani. Kral hadi ya. Üf, Allah Allah, seni mi bekleyeceğiz? Video çok sıkıcı gidiyor bak.
Ve
Nereye gidiyorsun? Merak ediyorsan İstanbul'dayım.
oyun oynamaya.
İki kişiyiz, yanımda bu da var.
Vibes Star'a.
Basıyorlar ama ay benim yaptırdıklarımı yaptırıyorsun. Sen denize gir. <laughs> Ben Fashion Star'dayım.
Ay konuşma, öldürürüm seni.
Star mısın?
Hadi.
Evet. Bu arada dakikamız azalıyor. Ona göre hızlan.
Neredesin? Ha. Lan.
<laughs> Şimdi
Ne yapıyorsun lan sen bana?
ten rengi nerede burada, tamam. Ten renginin önünde beklerim ben hep arkadaşlar.
Bu da
Kış günü. İşte bronz bir orta bronz ten isterim. Çünkü yani anladınız siz yani. Ya.
Kafam kar oldu. Gibi.
Ben genelde bunları kullanmıyorum ama bugün kullanasım çok geldi.
Kafam karmış gibi.
Ne?
Karmış gibi yaptım kafamı.
Kar mı?
Hı.
Aferin. Bu ayakkabı güzelmiş.
Kulaklık olur mu? Değil mi?
Hı hı.
Mum.
Altıma bir tane pantolon giymek istiyorum. Yani malum kıştayız.
Aa, ayıcık mı oldu?
Ay ne? Ne? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Eymen'de de aynısı oldu bu arada. Şu an kilitlendik. Bekliyoruz Eymen. Vurma tablete. Vurma.
Nerede?
Vurma. Arkadaşlar kaldık.
Oradan çık tekrar yine.
Çıkıp tekrar giriyoruz. Neyse bence videoyu sonlandıralım.
Tamam, arkadaşlar sonlandırsın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gir sonlandır. Gir.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Gir.
Görüşmek üzere.
Nereye?
Hoşçakalın. Bay bay.